Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom Redmi Note sekiz Pro mobil veri sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Mobil verinin açılmama nedeni A P N'nin silinmesi ya da ayarların bozulması olabilmektedir. A P N isimli erişim noktası ile internet bağlantısı gerçekleştirildiği için bu erişim noktasının ayarları bozulduğunda mobil verinin açılma problemiyle karşılaşabilmektedir. Bunu e, telefonunuzun ayarlar bölümüne gelip e, mobil ağlar bölümünden internet A P N ayarlarınızı gerçekleştirebilir. Türk Telekom'un size verdiği şekilde ve bu şekilde mobil veri sorunundan da kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.